Ölüm her canlının yaşamının sonunda karşılaşacağı bir olaydır. Aslında doğal bir olay olan ölüm, gerçek yaşamı sona eren kişi, gerekse ailesi ve yakınları için istenmeyen ve acı veren bir durumdur. Peki öldükten sonra bedeninizin ne hale geleceğini hiç düşündünüz mü? Dünyada var olan pek çok dine göre öldükten sonra herkesin cezalandırılacağı ya da ödüllendirileceği bir yaşam vardır. Ayrıca Taoizm'de, Konfüçyüsçulukta, Çin halk dinlerinde öte dünya inancı yok. Peki bilim bu konu hakkında ne düşünüyor? Bu videoda bilim insanlarının ölümden sonra yaşamın var olup olmadığını öğrenmek için yaptığı bazı araştırmaları hazırladık. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İlk incelediğimiz araştırma Alman bilim insanları tarafından yapılmış. Alman doktorlar ve psikologlar ölümden sonra yaşamın olabileceğini dile getirdiler. Bunu yaptıkları bir klinik deneyle yaptıklarını belirttiler. Tabi onlar da kesin bir bilgi etmenin çok zor olduğunu belirttiler. Yaşayan en etkili 3 bilim insanından biri olarak gösterilen Dr. Robert Lanza'nın da bu soruya bilimsel bir cevabı var. Kök hücre araştırmacısı olan Lanza, kuantum teorisi üzerine yaptığı çalışmaların sonucunda şu sonuca ulaşıyor. Ölümden sonra bilincimiz kaybolmuyor, başka bir evrene transfer oluyor. Beden ölümünün yaşamın sonu olmadığını belirten Lanza, ölümün algımızın bir parçası ve farkındalığımızın yarattığı bir illüzyon olduğunu ifade ediyor. Lanza'ya göre hayat sona ermiyor, başka bir boyutta sonsuza kadar devam ediyor. Bu fikirlerinde enerjinin asla yok olmadığı gerçeğinden de yola çıkan Lanza, bu enerjinin bizi biz yapan en önemli öğe olduğunu ve bilincin ölümden sonra varlığını sürdürdüğünü söylüyor. Bilimin günümüzde bu kadar gelişmesine rağmen ölümden sonra ile yaptığı çalışmalar söylemler ve teoriler üzerinden gitti. Bilimin neredeyse %80'i ölümden sonra yaşamın olabileceğine inanıyor. Ancak bilimin ölümden sonraki hayatı açıklamakta yetersiz kaldığı gözle görülebiliyor. Kısacası eğer Lanza'nın teorisine geri dönecek olursak, bedenimizin ölümünden sonra bilincimizin varlığını sürdürebileceği başka evrenler olduğu düşünülüyor. Doktor Hameroff ve İngiliz fizikçi Sir Robert Pranzar'a göre bilincimiz beynimizde yer alan mikrotübüllerin içinde bulunuyor ve ölüm sırasında bedenden ayrılıyor. Onlara göre bizim bilinç adını verdiğimiz deneyim, kuantum kütle çekiminin bu mikrotübüller üzerinde yarattığı etki neticesinde ortaya çıkıyor. Bu bilim insanları bilincin evrenin en temel niteliği olduğunu ve evrenin meydana geldiği büyük patlamadan beri mevcut olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden ruhlarımız evrenin en temel yapı taşından meydana geliyor ve varlıkları zamanın başlangıcına dayanıyor. Geçmişte ölümle ilgili yapılan korkunç deneyler oldu. Gelin onlara da kısaca bir göz atalım.
21 gram deneyi. 21 gram bu işin aslında bu deneyin resmi adı değil ama deneyin içeriğine çok uygun olduğu için bu isim tercih edilmiş. 1907 yılında Dr. Duncan McDougall ölüm döşeğindeki 6 hastayı terazi üzerinde özel olarak hazırlanmış yatakların üzerine yatırdı. Hastaların son nefesini verdikleri anda ortalama 21 gram kaybettiklerini ortaya koydu. McDougall ayrıca aynı deneyi 15 köpekle de gerçekleştirdi. Fakat bu sefer aynı sonuç gözlenmedi. Bunun üzerine insan ruhunun ağırlığı olduğunu iddia eden McDougall, köpeklerin de ruhu olmadığını iddia etti. 21 gram, ortaya koyduğu gerçekten esinlenerek çekilmiş bir filme de adını vermiş bir deneydir. İnsanların öldükten sonra vücutlarında 21 gram kayba neden olan şeyin ne olduğu hala kesin olarak bilinmiyor. Ramster deneyi. Tarih boyunca birçok kişi reenkarnasyon fenomenini sorgulamış ve bunun makul bir fenomen olduğu sonucuna varmıştır. Bu kişiler arasında Dr. Brian Weiss, Dr. Walter Semke ve başkaları sayılabilir. Bu kişilerin çalışmaları bilim çerçeveleri tarafından genellikle kuşkuyla karşılanmıştır. Dr. Carl Sagan gibi bazı kuşkucular daha fazla reenkarnasyon araştırmasının yapılması gerektiği düşüncesindeler. Ancak Peter Ramster'ın 1983 yılında yaptığı bir deney bu konudaki görüşlerin ciddi iddialara dönüşmesine sebep olmuştur. Avustralyalı psikolog Peter Ramster 1983 yılında bir belgesel çekti. Reenkarnasyon deneyleri adını verdiği bu belgeselde geçmiş hayatların varlığını kanıtladı. Deneklerden biri Fransız devrimi döneminde geçen bir yaşamı anımsadı. Kadın transa geçtikten sonra Fransızca olarak bütün sorulara cevap verdi. Bu olayın ardından bilim insanları bilinçaltının ne kadar kuvvetli olabileceği yönünde araştırmalar yaptılar. Bilinçaltı hiç yaşanmamış bir olayı insan beyninde senaryolaştırabilen şaşırtıcı bir gerçekçiliğe büründürebiliyordu. Ancak daha önce öğrenilmemiş bir dille konuşulması bilinçaltının başarabileceği bir şey değildi. Araştırmalar deneyin gerçekten de Fransızca bilmediğini ortaya koyuyordu. Peki trans halinde nasıl Fransızca konuşabiliyordu? Kimilerine göre Ramster deneyi ölümden sonra yaşamın tekrar ettiğinin kanıtıydı. Kimilerine göre ise insan beyninin ne kadar şaşırtıcı olduğunu gösteriyordu. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.